Selamun Aleyküm. Arkadaşlar, birkaç gün içerisinde Rize'de ilginç bir olay gerçekleşti. Hatta haftalar önce e, ekmeğin yirmi T L olacağını ve bu sosyal medyaya düştüğünde sosyal medyada bu paylaşımlara karşılık böyle bir durum yok, bize yalandan yükleniyorsunuz diye o paylaşımlara karşılık e, ağır yorumlar yapılmıştı. Bunun böyle olmadığını, herhangi bir zam planlarının olmadığını, genel bir durum olabileceğini söyleyerek tepki göstermişlerdi. Biz de bekleyelim ve görelim dedik. Bekledik ve bunu dün değil ertesi günü ne yazık ki gördük. Daha henüz yılbaşı gelmeden e, Fırıncılar Derneği ekmeğe zam istemiş. Fakat bu görüşmelere nazaran e, ekmeğin şu anki fiyatından devam etmesi gerektiğini bazı kurumlar e, söyleyerek en azından biraz daha bu şekilde gitmesi gerektiğini düşünerek bu işi biraz daha uzatmaya çalışmış. Fakat baskılar üzerine e, toplantı yapan Sayın Valimiz ve Sanatkar, Esnaf ve Sanatkarlar Birliği komisyonları, bu tabi sosyal medyaya düştüğü için pek açıklama yapma gereği duymuyorum. İsimlerini vermeme de gerek yok. Sayın Valimizin hayır oyuyla karşılık iki kişinin verdiği oylarla ekmek zammı kabul edildi. Sayın Valimiz de buna karşılık gereken işlemler yapılacağını ve şu anda bunun olması gerekmediğini e, dile getirdi. Tabi bunda vatandaş belirli tepkileri gösterince bir iyileştirme yapma kararı alınmış. Sayın Bakanımız Rize'ye gelmiş ve vatandaşa kıyak geçmiş. Sayın Bakanım, yaptığınız e, kıyaktan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Mevcut durumda iki T L ekmeği geri çekerek vatandaşa, vatandaşın yanında olduğunu göstererek iki yüz kırk grama düşürerek fırıncıların yanında olduğunu göstermiş oldunuz. Burada halkımız vatandaşın yanında mı ve ya da fırıncıların yanında mı olduğunu görecektir. Biz bunun böyle olmasını istemiyorduk, istemezdik.
Biz devletin devamlı halkın yanında olması gerektiğini, bu şekilde hele de dokuzuncu ayda, çünkü on ikinci ayda olabilseydi belki biraz daha vatandaş tepkisini az verecekti. Fakat bu ayda bu ya-, e, ekmek zammının yapılması biraz manidar. Bunların bu şekilde dile getirerek sosyal medyada paylaşmanız gerektiğini düşünüyorum.